Okumamız, bütün seslerimizi verdik. Okumaları çok güzel öğrendiniz. Sadece bugün sizinle beraber tekrar yapacağız. Bakalım bu tekrarda en hızlı okuyan grup kim olacak? Aslında ben biliyorum ama beni şaşırtacak çocuklar da var aranızda. Onları da merakla bekliyorum. Bakalım kimmiş? İçinizden tekrar edin. Sonra ben başlayın dediğim zaman hemen okuyun bakalım. Çok hızlı kimler, kimler, kimler? Duyayım.
Baba ekmek al.
Hayır hayır.
Baba ekmek al.
Par-
Baba ekmek al.
Peki. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Gözümü kapıyorum, parmağımla gösteriyorum. Sen. Durun, durun.
Ben mi? Baba ekmek al.
Aa, nasıl yani?
Çok kolay. Çok
Çok kolaydı. Siz görürsünüz.
Selda Hanım siz seçin.
Kim okur? Kim? Deniz. Size zor soru.
Size zor soru.
Hmm. O zaman daha zorunu soruyorum. Daha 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 zor. Bakalım kim okuyacak?
Her zaman çok kolay demeyin. Hayır, çok zor demeyin.
Bakalım kim?
Bak.
Kim kim? Göremiyorum kim?
Ben, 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 ben.
Kim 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 kim? Oğuz.
Alkışlıyoruz arkadaşımızı.
Bakalım bu seferki Ali olmasın.
Öğretmenim bu sefer parmak kaldırmayanları kaldıralım bakalım. Herkes okuyor biliyorsunuz ama parmak kaldırmayanlardan siz seçin.
Hmm. Evet, bakalım. Şimdi içinizden sesleri birleştirin. Çok kolay, çok çok çok.
Herkes hakkı, okuma hakkı kazansın.
Bakalım kim kim kim? Parmak kaldırmayanlardan. Zehra.
Naz elmayı. Naz elmayı.
Alkışlayalım mı?
Gerçekten doğru. Kocaman alkış. Bravo. Peki.
Ben okuyayım.
Daha zor düşünmem lazım. Düşüneyim, düşüneyim, düşüneyim.
Ben okuyabilirim.
Kim, kim, kim?
Ben okuyabilirim.
Doğa.
Ela Narsoy.
Ela Narsoy. Melike öğretmenim gördünüz mü?
Ay ben de
Gördüm gördüm. O zaman kocaman bir duayı alkışlayalım.
Peki. Şimdi bu soru çok zor bir soru kızlara geliyor. Bakalım.
Kızlar hazır olun o zaman.
Erkekler hazırlanmasın mı öğretmenim?
Kızlar bilemezse erkeklere soracağım.
Kızlar hazır olsunlar. Oo.
O zaman erkekler iki puan fazla alacak.
Hadi bakalım. Kızlardan kim? Kızlardan kim? Nar.
Halı yıka.
Nasıl yani?
Halı yıka.
Evet. Aa, halı yıka dedi.
Bravo Nar.
Erkekler. Bu, bu soru size geliyor ama bakalım kime gelecek. Evet.
Batu hamster.
Hayır, Batu'ya soruyorum. Batu okur musun?
Batu hamster al.
Batu hamster al. Evet, bakalım bu kızlarla erkekler şu anda bir bir oldu. Bakalım kim iki bir olacak, soruyorum.
Ben de Ben de kedi.
Bakalım bunu hangi grup? Sorayım mı? Sorayım, sorayım, sorayım.
Kızlar olsun Selda Hanım.
Yok, yok, yok.
Ben Ben.
Ya erkekler olsun. Orası üçü.
Gün.
Evet. Evet, doğru.
Güneş.
Güneş. B
Var.
Alkış.
Güneş var.
Güneş var, bravo.
Alkış. Erkekler iki bir öne geçti. Kızlara bir soru soruyorum. Bilemezlerse erkekler dondurma yarışmasını kazanıyor. Evet. Bakalım.
Şöyle.
Haydi kızlar.
Kızlar hazır mısınız?
Emir şöyle yapıyoruz ya. Emir, Emir, Emir. Şöyle oluyor. Okuyamazsınız düzgün.
Bakın kızlara çok uzun bir şey yazdım. Nasıl olsa okuyamazlar değil mi? Kim okur? Kim kim? Bir bakın, önce bir bakın. Kim okur? Kim okur? Hüma, sanki biliyor gibisin. Oku bakalım. Top. Evet.
Oy.
Oy.
Ben. Top.
N.
Top. Oyun.
Top, oy, n ve a.
Oya.
Oyna.
Ben. Oyna.
Top oyna. G, G.
Çocuklar heyecanlandırmayın arkadaşınızı.
G, B, O.
Go. Boy.
Gol.
At.
Alkışlar, bravo, bravo, bravo.
Alkışlıyoruz.
Nalan Hanım, ne diyorsunuz? iki iki oldu.
O zaman dondurmayı hak ettik.
Nasıl yani?
O zaman dondurma yiyebilir miyiz?
O zaman bir dakika. Şunu şunu okursanız belki dondurma yersiniz.
Dondurmayı.
O zaman bir dakika.
Alkışlayın.
Arkadaşlar kendinizi alkışlayın. Pazartesi dondurma yiyeceğiz. Öksürenler var. Pazartesi öksürenler var.
Öksürenler mi var?